Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yine bir Brawl Stars bölümündeyiz. Hemen direkt mağazada başladım. Böyle bir birkaç tane karakterin enerji puanı varmış. Bunları almak istedim. Güç puanı bunların adı da, enerji puanı değil bu arada. Bunların hepsini alacağım ya. Benim ihtiyacım var zaten. Para şimdilik sorun değil. Zaten yükseltmiyorum levellerini. Bir B B'yi yükseltirim ama B B'nin de yükseltmeye şey olmadı. Şurada bir şey görmüştüm. Bu arada böyle oluyor mu? Olmuyormuş. Tekerlekte kayıyorum diye baktım. Olmuyormuş. Özel teklif var burada. Mega kutuya da büyük kutu alabiliyorsunuz. Şu yıldız puanı mıydı bunun adı neydi? Yıldız puanları ile. bin beş yüz tane yapmaya kendime güvenmiyorum açıkçası. Mega kutu açamam zaten. O yüzden bir tane büyük kutu açmayı düşünüyorum. Bu arada büyük kutunun arkasına ne yazıyor? Büyük kutularda normal savaş kutularına üç katı fazla ödül vardır falan yazıyor. Hemen açalım bir tane. Belki karakter çıkar. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Daryl geldi. Brock geldi. Bayağı çöp çıktı. Bu arada en son videoyu çektiğimden beri hiç oynamadım oyunu. Brawl Stars şeyini, Brawl Pass'i açtık bir arada. Bir tane tıkını. Hemen onu da açalım. Bir tane savaş kutumuz varmış. Hemen onu açalım. Yine karakter çıkmadı. Şaşırmadık tabii ki de. Bu videoda yine Bibi oynamayı düşünüyorum. Bibi oynayalım birkaç el. Eğlenceli oluyor zaten. Bibi çok güçlü bir karakter. Dediğim gibi video dışında hiç oynamadım. En son videoyu da iki üç gün önce çekmiştim. Bilgisayara oturabilecek zaman buldum yine. Hemen ikinci videoyu çektim. Video için zaten oynuyorum arada sırada. Yoksa pek oynamaya zamanım olmuyor açık söylemek gerekirse. Bu arada ben bu adamı öldürür müyüm? Öldüremezmişim. Etrafımda dolanarak adam beni öldürdü. Helal olsun adama, helal olsun. Ne diyeyim. Salak gibi oynadık. O adamın sayesinde birbiriyle etrafında dolaşarak ateş edemeyeceğimizi de öğrenmiş olduk. Sıkıntı yok. Bize yeni bir şey öğretti o adam. Bu arada mikrofon düşüyordu, pardon. Ya mikrofon çok korkutmaya başladı iyice beni. Herkese de Obzi miydi bu karakterin adı? Lan adam vuruyor bana. Birbirlerini öldürsünler onlar. Ben buradaki enerji şeylerini aldım, kaçacağım. Bu arada bu ablayı öldürürüm ben. Hop öldürdük ya. Vallahi ben konuşamıyorum öldürürken adamları. Bir de şey olsaydı çok üzülürdüm. Adamı uzaklaştırdığım için bir tanesini sallamak zorunda kaldım. Iskaladım. O beni çok üzerdi. Bu arada şuraya doğru bir ulti atsam mı diye düşünüyorum. Abi öldürün onu. Hop ben öldürdüm. Tamam tamam tamam. Yukarıda da bir karakter var. Onu da öldüreceğim. Herkese de bu karakterin adı neydi? Ozi miydi? Obzi miydi? Neydi? Onu hatırlamıyorum. Hop burada bir sekiz bit var. Ölümüne susamış kendisi. Hop onu da öldürelim. sekiz tane enerjim var. Bu abla beni öldürebileceğine inanıyor. Salak saçma bir şeyler yapıyor. Bombalar düşüyor. Bir şeyler oluyor. Çıkalım şuradan. dört kişi kaldık.
Bu abla, aha ben sana az siktir ya. Bomba bana düşmesin, az siktir. Ölmek istemiyorum. Öl Çok salakça öldüm arkadaşlar. Siz benim gibi böyle mallıklar yapmayın. Çok basit aldım adamları. yetmiş beş kupada olduğum için hala çok kolay gibi görüyorum onları. O yüzden çok salak saçma hareketler yapabiliyorum. Siz benim gibi oynamayın tabii ki de. Kanalımızda yaklaşık şimdilik bir on beş yirmi tane Brawl Stars videosu var. Hani böyle YouTube'da geliştikçe rahatlamaya başlarsın derlerdi. Ben pek inanmazdım öyle şeylere. Ama görüyorum ki gerçekten öyleymiş. Bu arada ölmeyelim hani hemen. Yani ilk videomu açtım. Sesim bayağı kasıntı geliyor falan. Şu anki videolara bakınca yani nasıl desem bayağı bir rahatlamış gibiyim. Artık profesyonelleşmişim mi denir ne denir? Tam tabii tam profesyonel sayılmayız ama yani bizde bir rahatlama oluyor sonuçta. Ekran ka- az siktir bu arada, ölmek istemiyorum. Ha siktir, çok güzel adam vurdu ya. Bu arada ben mi yanlış görüyorum yoksa Bibi'yi yanlış mı çizmişler? Bibi'nin ayağına bakın. Ayakları yere değmiyor şu anda. Şu anda normalde gösteriyorum ama mouse kapalı. Zaten sopasından belli oluyor. Sopasının topu daha yere değmiyor. İkisi de değmiyor. Ayakları da değmiyor. Çok değişik bir şeyler olmuş orada. Aslında bug sayılabilir o. Düzeltmeleri gerekiyor. Yani saçma duruyor aslında. Bibi bir yavaşlamış gibi geldi bana nedense. Şu anda değişik hissediyorum. Bir de Bibi'nin iki tane kutuyu aynı anda vurduğunu ben tamamen unutmuşum ya. Böyle böyle aslında güzel şeyler çıkartabilirdik ortaya da. Ya abiler abiler bir siktirin gidin ya abi. Vallahi çok saçma ya. Malca öldük malca öldük. sekizinci olduk, kupa düşmüyoruz. Çok güzel lan bu kupalar. Tabii oyuna yeni başlamış insanları ısındırmak için falan böyle kupalarda düşmüyorsun. Bu çok güzel bir şey aslında. Bayağı da yararlı yani. Yeni oyuncular için. Ama biz böyle altı bin kupaya falan çıktıktan sonra artık bir süre sonra her maç korku sağlıyor size. Kupa düşer miyim diye. Aslında pek de bir korkusu yok ama ne bileyim. Mesela Nita oynarken bazen çıldırabiliyorum ben. Açık söylemek gerekirse. Bu arada o abi vursun ona. Heh, tamam. Nita'yı hala beş yüz kupaya kasamadım ya. Vallahi çok sıkıntılı bir hero Nita ya. Tek yiyor, az hasar vuruyor falan. Canı da az. Bu arada beş kişiye kadar düştük. Omzi miydi lan bu karakterin adı? Neydi lan bu karakterin adı? Unutup duruyorum ha. Hop öldürelim onu da. Arkamda bir tane şey var. Jackie var. Kasıyor oyun. Hop vurun lan, vurun lan. Lan vur. Az siktir ya. Oğlum öldürecektim be. Sıkıntı yok. Üçüncü olduk. Ne diyelim artık. üç maç kazan görevi varmış. yüz tane şey veriyormuş. Brawl Pass puanı veriyormuş. Pek önemli bir puan değil aslında yüz puan.
Ama yine de beleş görev yapalım sonuçta, değil mi? Artık farklı bir montaj politikası izlemeyi düşünüyorum. Yani böyle nasıl desem, şu anki yerleri keseceğim. Sadece atraksiyon olduğunda, savaş olduğunda böyle yerleri göstermeyi düşünüyorum bir yandan. Yani böyle kutuları kestiğim tarafları kesmek falan. Kutuları kestiğim tarafları... Ya cümle çok değişik oldu ama siz anlamak, anlamışsınızdır demek istediğim benim. Kutulara vurduğum tarafları falan keseceğim. Sadece böyle atraksiyon anlarını çekmeyi düşünüyorum. Hop uzaklaştıralım abi. Uzaklaşamadı. Ben arada kaldım. sekiz bit var orada. sekiz bite vurulmayalım. sekiz bit bayağı körmüş arkadaş kendisi. Darryl de öldü orada. Bu arada mouse elime alacağım. Asik. Ulti atamadım. Ultiyi random atsam aslında vururdum adama. Ama yanında da kutusu vardı aslında. Kutuya da sallayabilirdi ultiyi. Her neyse ya, kendimizi üzmeyelim. Yeni bir oyuna girelim. Moraller düzelsin. Bu arada bu yeni montaj politikası dediğim şeyi onaylıyor musunuz? Bunları yorumda belirtebilirsiniz. Yani böyle kısımlar sıkıcı mı oluyor? Ben konuşuyorum gerçi ama yine de sıkıcı oluyor olabilir. Siz eğlenmiyor ol- Ya üf, abi git ya. Oha bayağı da vuruyor lan. Ha siktir, bu mu öldürecek ben mi? Ben öldürdüm. Lan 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 lan. Oğlum ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Git git git. Çok saçma bir şeyden dolayı ölmek istemiyorum. Bu arada burada da yeni karakter var. Adını unuttum karakterin. Hop oradan sekerse hop gelişine koyacağım. Allah. Frank vurdu, Frank vurdu, Frank vurdu. Az siktir ya Frank Bey. Çok kötü oynadım orada ya. Çok da küfür etmeye başladım salak saçma. Frank iyi oynuyor bu arada. Ultisini falan güzel tutturdu. Frank karakterini de istiyorum bu arada. Efsane, efsanevi karakter değil mi o? İstiyorum diyorum da bir yandan da bu karakterleri de kasmak lazım. Daha bunları kasmadan onların çıkmasına gerek yok. Acelemiz yok sonuçta. Yani bu oyunu oynarım ben açık söylemek gerekirse. Uzun sürelerde harcarım bu oyuna. Ölmeyi seçti arkadaş. Bu da ölmeyi seçecek herhalde. Ha siktir, ulti at. Ulti attık, öldürdük. Tamam, ultiyi de attık. Bayağı da kişi öldürdük şu anda. O üç görev kazan, üç maç kazan görevini de hala yapamadım sanırım. İlk üçe giremeyince yapamıyorsun o görevleri ve bu kupalarda bile ilk üçe giremiyorum. Çıldırmalık ya. Vallahi çok saçma şeyler oluyor. Pro Yağız varmış orada bir. Pro Yağız'ın kutusunu patlatayım ben. Pro Yağız'ın kutusu bana sıkıntı çıkartabilir. Nani'yi öldürmek gerekiyor. Nani'yi öldürmek gerekiyor diyeceğim ama. beş kişiyiz. Üçümüz buradayız. Diğerleri nerede? Ha, Nani buradaymış. Toprak gel buraya. Toprak aslanım. Aslanım gel buraya, öleceğim. Beni öldürecekti bu arada. Elinden çıktı atışı ama nereye gitti bilmiyorum. O vurması gerekiyordu onun bu arada. Hatta o beni önce öldürdü. Ben dördüncü olurdum. O, yok pardon. Ben beşinci olurdum. O dördüncü olurdu.
Sanırım burada ben öleceğim. İlk ölen ben olabilirim. Vallahi ben öldürdüm. Ama ama işte Baril beni öldürdü ya. Çok canım azdı. Baril güzel taktik kastı pezevenk. Görevi de yaptık sanırım bu arada. Şu alt, sol altta çıkar herhalde. Aynen, görevi de yaptık. yüz tane Brawl Pass puanımızı da aldık ama bir işe yaramayacak herhalde. Bir bakalım yine de. Belki yarar. Yok, yaramıyormuş. iki yüz yirmi tane verdi. Bu videoluk bu kadar olsun diye düşünüyorum ben. on bir dakika olmuş zaten video. Yani dokuz dakika falandır. Ben o iki dakikada bazen oyalanıyorum. Bu arada bir, bir de sakızını çiğniyor. Her neyse, şimdilik bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.